İş sağlığı ve güvenliği eğitimi ciddi kurumların işidir. Bu eğitim de Kahramanmaraş'ta İris Akademi'den alınmalıdır.
İris Akademi İş Sağlığı ve Güvenliği Eğitim Kurumu Kahramanmaraş Şubesi olarak iş güvenliği uzmanlığı, işyeri hekimliği ve işyeri hemşireliği konularında eğitimlere başladı. Kahramanmaraş İris Akademi Şube Sorumlusu Emrullah Aydoğan, Aksu Haber mikrofonlarına yaptığı açıklamasında İris Akademi İş Sağlığı ve Güvenliği Eğitim Kurumu Kahramanmaraş Şubesi hakkında bilgi verdi.
İris Akademi İş Sağlığı ve Güvenliği Eğitim Kurumu Türkiye genelinde on üç şubesi olan, bu konuda işyeri hekimliği, iş güvenliği uzmanlığı, işyeri hemşireliği konusunda eğitim veren e, Türkiye'nin en büyük ve en seçkin eğitim kurumudur. İris Akademi Kahramanmaraş Şubesi Ocak ayı başında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş ve İris Akademi ailesinin on ikinci şubesi olarak eğitim faaliyetlerine başlamıştır.
Aydoğan konuşmasının devamında iş güvenliği uzmanlığı eğitimlerine başladıklarını söyledi.
İş güvenliği uzmanlığı eğitimlerimize tüm mühendislik, mimarlık, mimarlık eğitimi alan mühendislik fakültesi mezunları, teknik eğitim fakültesi mezunları, Fen Edebiyat Fakültesinin fizik, kimya, biyoloji bölümlerinden mezun olan ve üniversitelerin iş sağlığı ve iş güvenliği bölümlerinden mezun olan kişiler katılabilir.
İşyeri hemşireliği eğitimleri hakkında da bilgi veren Aydoğan konuşmasının devamında ise şunları kaydetti.
İş yeri hemşireliği eğitimlerimiz daha şu an itibariyle eğitimlerimiz başlamadı. Bakanlığın bu konuda bir programının yayınlanmasını bekliyoruz. İş yeri hemşireliği eğitimlerimize katılabilecek kişiler hemşireler, sağlık memurları, acil tıp teknisyenleri, çevre sağlık teknisyeni diplomasına sahip olan diğer sağlık personelleri katılabilir.
İris Akademi Türkiye'nin en büyük iş güvenliği uzmanlığı eğitimi veren kuruluşudur diyen Aydoğan şöyle konuştu.
İris Akademi Türkiye'nin en büyük iş güvenliği uzmanlığı eğitimi veren e, kuruluşudur. İris Akademi Kahramanmaraş Şubesi olaraktan biz birinci sınıf standartlara sahip dersliklerimizde Türkiye'nin en saygın akademisyen ve eğitmenlerinden eğitim alma imkanı sağlamaktadır. Ders kitapları, güncel mevzuatlar, e, soru bankası ve dokümanları sağlamaktadır. Kısacası iş sağlığı ve güvenliği eğitimi ciddi kurumların işidir. Bu eğitim de Kahramanmaraş'ta İris Akademi'den alınmalıdır.